Burası Birca Belek surları ve kalesi dediğimiz yerdeyiz. Şöyle döndüreceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi evler eski kale ole cenah meceret gütü. Böyle geliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bu taşların üstünde böyle kitabe yazıları var ama hepsi silinmiş arkadaşlar, görüyorsunuz. Sulardan dolayı böyle hepsi silinmiş durumda. Şöyle ekranda da gördüğünüz gibi bak buralarda da yazılar, kitabe yazıları var. Tabii ki hepsi silinmiş durumda. Şöyle gösterelim. Cizre Kalesi nerede? Şöyle hemen böyle döndükten sonra bunu zıvır öyle. Evet, ekranda da gördüğünüz gibi böyle kitabe yazıları var. Hepsi böyle suyun içinde kaldığı için böyle hepsi silinmiş durumda. Burada da hepsi kitabe yazıları var. Hepsi silinmiş durumda. Ekranda hûn dibînîne. Ev hûn dibînî öyle hemî yazîne. Budur jî hene. Malum silmiş bîne yani öyle hemî ove xoriye öyle. Buralarda da hepsi yazı, kitabe yazılarıdır. Hepsi silinmiş durumda. Şöyle gösterelim. Burası eski Sarayburnu Aslanlı Kapı dediğimiz yer. Şöyle gösterelim. Evet, kitabe yazılarını zaten hepsini görüyorsunuz. Böyle silinmiş, artık ne yazılmışsa eskiden yazılan kitabe yazıları.